Günaydın canlarım, günaydın. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bugün on, on bir, on iki. on iki Kasım Çarşamba saat yedi kırk. Bir akrabamızı doktora götürüyoruz ablamla beraber. F S M Hastanesi'ne gidiyor. O yüzden biraz erkenciyim. E, gitmeden hazırlanmıştım. Kur'an'ımı elime aldım. Dedim bir açayım bakayım, e, birkaç satırcık da olsa bir e, faydalanayım dedim Kur'an'ımdan. E, ve Duha suresine gelmiştik. İnşallah niyet ediyorum onu da okumaya. E, nimetlerle ilgili bahsediyor. Nimetlerin verilmesinden ya da kesilmesinden. E, ve ne diyor? E, bir süre e, ayetlere, e, pardon vahye ara veriliyor diyor. Ve bunun üzerinden verilen bir mesaj var. Aynen yağmurda olduğu gibi ki dün gece yağdı. Yağdı, kesildi, yağdı, kesildi değil mi? Aynen nimetler de bu şekilde. Yani her şey biz isteyince olmaz. Allah'ın dilemesiyle olur. E, zaman zaman nimetler kesilir ama bizler insanoğlu olarak her şeyi kendimizden bildiğimiz için endişeleniriz, e, kaygılanırız, rızık korkusu taşırız. Pek çok şeyle ilgili, pek çok şeyle ilgili taşırız. Yani bir şey, bir şey hep gelsin isteriz. Gelirken iyidir ama giderken e, kötüdür. Niye gitti, niye kaybettim, niye gitti? Hep bunun şikayetini, isyanını yaşarız. Yani gelen bir şeyi sevgiyle göndermekte zorluk e, yaşarız insanoğlu olarak. Çünkü her şeye bir benim deme eğilimimiz var. İnşallah öğrenmeye niyet ediyorum. Hepimiz öyle. E, Kur'an'la öğrenmek gerçekten çok güzel. Her ayetin, her surenin e, insanın kendi içinde bir karşılığı olması gerekiyor. Zaten orada da öyle diye dile getiriyor. E, bu ayetin bendeki karşılığı nedir diye düşünmemiz gerekiyor hepimizin aslında. E, ben de bunu düşünmeye başladım şimdi. Bu ayetin bendeki karşılığı nedir? Nerelerde nimetler verildi, nerelerde kesildi? Ben kesildiği zaman ne yaptım? Ne gibi bir tepki gösterdim? Teslimiyet içerisinde miydim? Vallahi hiç değildim. Geçmişte hiç teslimiyet içerisinde falan değildim. O kadar rızık korkusu içerisindeydim ki. Ama şimdi şimdi biraz daha bir şeylerin Kur'an okudukça, öğrendikçe, öğrenme gayretiyle beraber içimde de bir şeylerin daha farklı olduğunu e, fark ediyorum. Mesela bazen bazı şeyler kesiliyor. Emeklilik zamanında da hissetmiştim bunu. Emekli olacağım. E, emekli olurken böyle bir vesvese geldi. Sanki rızkım kesilecekmiş gibi. E, bir kaygı başladı bende böyle. Birkaç gün onu yaşadım. Sonra dedim ki kendi kendime, dedim Elif hayırdır? Yani sen bu maaşı sana bankanın mı verdiğini düşünüyorsun? Bu paranın oradan mı geldiğini düşünüyorsun? Kaynak o mu?
E, nereden geliyor bu? Bu para nereden geliyor Elif sana diye düşünmeye başladım. Dedim ki ah Allah'ım sen beni affet. Bu para senden geliyor. Bu rızık senden geliyor. Banka vesile, insanlar vesile, işler vesile. Her şey bir vesile o paranın gelmesi için, o nimetin gelmesi için. Ama biz e, insanlar olarak nefsimizden dolayı e, bir şeyleri hep e, Allah'ın dışında başka yerlerden bize verildiğini düşünme meylindeyiz. Hemen buraya doğru kayıveriyoruz. Ama o zaman dedim ki Elif, bu parayı sana veren Rabbin, banka sadece bir vesile, neyin endişesini taşıyorsun ya, sen Allah'a güvenmiyor musun dedim. Orada böyle bir sorgulama yaptım. Ha dedim, evet. Banka sadece vesile, bu para bana Rabbimden geliyor. Ee, ve ben niyet ettim dedim bu yolculuğa çıkmaya. Ve ondan sonra emekli oldum. Ama ara ara mesela bunu, bunu yine yaşadığım zamanlar oluyor. Mesela bir e, bir gelir kapısı gelmişti. Ondan sonra e, kesildi, bir ara ara verildi. Sonra hep, hemen nefsim başladı böyle vesveseye, işte gelmeyecek mi, bir daha olmayacak mı? Dedim hayırdır Elif, hayırdır, bir endişelenmeye başladın. Yine bir başladın rızık korkusuna. Dedim ki Rabbim veren sensin, alan sensin. Niyet ettim inşallah kolaylıkla ve sağlıkla inşallah yine olur dedim. Çok şükür elhamdülillah ondan sonra bir süre sonra tekrar talep oldu ve tekrar o açıldı. Ondan sonra bir şeyler daha açıldı. Yani biz bütün bize verilen nimetlerin kaynağının Rabbim olduğunu, e, insanların buna sadece bir vesile olduğunu idrak ettikçe ettikçe e, bir teslimiyetimiz de artıyor ve nimetlere de bollaşıyor sanki. Onu deneyimliyorum, şükürler olsun Rabbime. Ve hani verirken de alırken de Rabbimden razı olmaya niyet ediyoruz. Her şeyi veren O. Bütün nimetlerimizin sahibi O. Ee, çok mahcup oluyorum. Yani Rabbimin karşısında böyle oturduğum zaman secde ediyorum ki Allah'ım çok mahcubum sana. O kadar mahcubum ki sana. Yani bugüne kadar sayısız nimet verdin bana. O kadar cömert davrandın ki senin sözünü dinledim, dinlemedim, haram yollara girdim, isyan ettim, şikayet ettim, günah işledim. Ama sen o cömertliğinden hiç vazgeçmedin. Hep nimetlerini üzerime yağdırdın, bahşettin, lütfettin. O kadar cömert davrandın ki bana. Ben senin bu cömertliğin karşısında ben çok mahcubum. Ama Rabbimin karşısında bu, bu mahcubiyet çok güzel bir şey. O kadar güzel bir şey ki şükürler olsun. Mahcup olmaya niyet ettik. Rabbimin karşısında mahcup olmaya niyet ettik. Her şeyimizin onun, her şeyimizin ondan olduğunu idrak etmeye niyet ettik. Bu idrakla her şeyin emanet olduğu bilincinde yaşamaya niyet ediyoruz canlarım benim.
Şimdi yavaş yavaş yola çıkayım. İşlerimiz rast gitsin. Allah'ım bütün hastalarımıza şifa versin. Herkesin işi rast gitsin. Rabbim rızık kapılarımızı açsın. Kimin ne müşkülü varsa kolaylıkla ve sağlıkla hallolsun. Hayalleri olduran Rabbime hamdü senalar olsun. Yaratan ve yaşatan Rabbime hamdü senalar olsun. Diyorum ki Elif, neyin korkusunu yaşıyorsun ya? Neyin korkusunu? Bu can bile senin değil. Bu can bile emanet. Sen neyin korkusunu yaşıyorsun? Kendim de böyle konuşuyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Elif Yersel, sevgiler canlarım benim.